Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar beni arkadaş eklemek için Discord e, videonun açıklama kısmına Discord'umu koyacağım. Oradan isterseniz arkadaş ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar beraber oynamak için benim Discord'um sunucuma gelmeniz lazım. Ben sunucumu oraya atacağım. Gelince beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Yani böyle videolar daha fazla gelmesi için abone ve like atmanızı çok isterim. Arkadaşlar bu da benim ilk Among Us videomdu. Yani abone ve like atarsanız daha fazlası gelir. İsterseniz Zula atarım, isterseniz Roblox. Yani isteklerinize kalmış arkadaşlar. İsterseniz diğer bir videoda kameramı açarım isterseniz. Ben sadece bir oyunu göstermek istiyordum. Arkadaşlar ben bu arada bir bilgisayardan oynuyorum. Yani telefon bilgisayar oynayabilir. Discord'dan konuşursak mesela oynayabiliriz. Ben Metin Coşkun'un sunucusundayım. Siz de oradaysanız. Benim Emir diye bir arkadaşım var. Sabah e, iki, akşam iki gibi falan, ya akşam demeyeyim de öğlen iki gibi falan giriyoruz. Yanlış yazdım, hızlı yazacağım diye. Pumba mı? Tamam, Pumba diyelim. Arkadaşlar şimdilik ben bir oyun oynayıp kapatırım. Çünkü deneme olduğu için olacak mı olmayacak mı bilemiyorum. Olursa ben size ya Zula videosu atarım ya Among Us. Zula'da en bayağı ilerledim. kırk seviyenin üstündeyim. Zula Pest'i yetmişim. Hem Zula Pest'i aldım yani çok güzel arkadaşlar, almanızı tercih ederim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.